Arkadaşlar ben Derin L P S Pamuk'ta. Bu arada bu benim yeni kanal verişim. Çileği ne kadar çok seviyorum. Ay, videosunda e, kanal verişim olduğunu açıklamıştım. Eğer bu videoyu izlerseniz bulabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi şu şöyle olacak. E, hani böyle slime'lar oluyor ya, böyle yapış yapış slime'lar oluyor. İşte ondan bende de var. Şimdi onu göstereceğiz arkadaşlar. Yani tanıtım videosunu çekeceğiz. İyi seyirler. Arkadaşlar yüzümü görmüştünüz. Çileği ne kadar çok seviyorum videosunda. Dişlerimin küçük olduğunu da görmüşsünüz. Ama dışı oradan çok değil. Şu çıkacak. Neyse açıyoruz. Benimkisi şurada arkadaşlar. Şurada. Şu e, şey çizgi. Göremiyorsunuzdur. Durun. Kesip siyah çizgide. Evet. Açıyoruz. Oh. Hemen şu kapta geldi gördüğünüz üzere. İşte bir ikisi kağıda yapıştı. Şuralarda falan bir sürü kıl yapıştı ya. Arkadaşlar ilk önce e, yani slime'ı kullanırsanız ne yapmalı gerektiğini göstereceğim. Öncelikle slime'ı az önce çok şey oldu. Öncelikle slime'ı buraya koyacaksınız. Kapağını açık tutmayın. Çünkü kuruyabilir. Ben de bu daha vardı. Kapağı çok açık bırakmıştım. Hatta bunu bir kaba koymuştum. Play-Doh kabına, küçük Play-Doh'lar. Bir de kaşık koymuştum Play-Doh kabı içine. Onları birlikte buzdolabına koymuştum. Yani e, böyle doldurma olacağını sanıyordum. Bir üç gün beklettim. Olmadı ve kurudu arkadaşlar. Ee, böyle kurudu. O yüzden yapmayın arkadaşlar siz böyle. Eğer yap, yapmaya yani yapacaksanız yapmayın. Ama eğer bana inanmıyorsanız yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar size bir, şey, bir duyuru söyleyeceğim. Eğer bu eğer yorum yorumlar yorumlara e, biz yap, yapmayacağız sen yap diye yazarsanız böyle bir video kesinlikle çekmem. İlla şey olduğum için, yani kanal açtığım için çekmem arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. İlk önce ne kadar uzayabildiğini göstereceğim. Wow. Yuh. Arkadaşlar içinden şu kadar bir kağıt çıktı. Ay, bir tane daha çıktı. Bakın. Yavaş parçalı. Arkadaşlar bir de böyle uzun süre tuttuğunuzda soğuk oluyor böyle. Soğuk oluyor. Ben diğer slime'ımda da vardı. Pembe, bu seferkinde pembe almıştım. Ama kurumuştu. Çok bak. Böyle kaybolmuştu. Nerede olduğunu bilmiyordum. Şimdi arkadaşlar ne kadar uzuyor diye ona bakacağız. Şöyle bir şöyle bir dakika, şöyle baloncuk yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz şuraya yere koyup pipet alıp buraya sokup ağzınızda üflediğinizde baloncuk da oluyor. Şöyle de oluyor. Böyle de oluyor. Ama merak etmeyin, havada falan uçmuyor. E, pipetle gösterdiğimde. İlk önce ne kadar uzuyor diye ona bakacağız. Ne görüyorum şöyle. İyi. Ya da benimle ilgili artık her şeyi öğrendiniz ki. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Gene yapalım. Ben şimdi soğuk oldu. Yapıyoruz arkadaşlar. Hatta ben sandalyeye kalkayım. Korkutucu olacak ama kalkmak zorundayım. Geliyor ve geldi. <laughs> Yavaş yavaş kopacak. Neyse oraya kıl yapışmadan veya herhangi bir şey yapışmadan ben onu alayım. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Çünkü bazılarınız gitmiş olabilir başka bir yere. Bu sefer şey mi çıksın? Şurada bir şey var, oraya çıkacağım.
Evet arkadaşlar. Göreceksiniz. iki, üç. Vallahi. Lava var arkadaşlar burada. Arkadaşlar birazcık şey geliyor. <laughs> Arkadaşlar bu sefer hemen koptu arkadaşlar. Koptu. Şöyle. Masa şöyle şurada var. Burada. Ben şuraya çıktım arkadaşlar. Şuraya. Evet. Ay ayağıma yapıştı arkadaşlar. Şimdi şuraya da yiyeyim. Arkadaşlar eğer kamera düşerse çok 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 özür dilerim. İnşallah beni alıyordur. Bir de almasa bile ne olacak ki? <coughs> Evet, çıktım oraya. Şuraya ayağımı görebilirsiniz diyeceğim de. Şöyle bir dakika. Evet. Bir dakika. Arkadaşlar geliyor. Geliyor ve çok evet. Hemen aşı, ışığı tutmayacak bir dakika. Heh. İşte kopabilir. Zaten kopacak. Ben anladım. Kopacak mı? Koptu. Zaten bu e, demek ki o kadar yüksekten kopuyormuş. Oy oh oh. Ne kadar uzayabildiğini gördük. Şimdi zıplıyor mu diye bakacağız. Zıplamıyor ama ben yine de size göstereyim. Aa, zıpladı. Yukarıda asınca zıplıyor. Ama bakın yukarıda açınca şuradan göstereyim belki olur. Ya olmuyor ya. Kameralı şey oldu. Evet. İşte zıplıyor ama ayağ ekran oldu. Biraz. Evet. Evet. Şimdi e, aşağıda açınca bakın. Bir dakika. Zıplamıyor diyecektim. Zıpladı. Şöyle. Şöyle. Bakın zıplamadı arkadaşlar ama zıplıyor. Zıplıyor. Bak kediye tüy yapıştı. Zıplıyor. Her yerde bizim Casper tüyü yapışıyor ya. Arkadaşlar kes kedimizi görmek isteyen varsa gösterebilirim. Bu slime'ın tanıtımı ama varsa gösterebilirim. Hey, benim tanıtımı bu. Casper'ın tanıtımı değil. Arkadaşlar bir de şunu yapabiliyorsunuz. İp, ip gibi olacak ama neyse.
Neyse. Kurumadan ben bunu yerine koyup size Casper'ı göstereyim. Arkadaşlar bu Casper olacak kedi değil. Bir de bir kedi. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi Casper.